Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte dünya birincisi olmaya çalışacağız. Ee, Clash Royale sayılır bu da yani. Nus demeyeceğim buna ben artık. Ya zaten demiyorum. Bence Clash Royale bu. Eşit seviyede Clash Royale. Bu desteğiyle oynuyorum. Bu deste normal Clash Royale'de gitmiyor ama burada gidiyor. Kolay diye rakipler herhalde. Yani Clash Royale'e göre oyunlar daha kolay. Bunu söyleyeyim önceden. Şimdi o desteğiyle mi girsem, Kraliyet Devi'yle mi girsem? Az rakiplere neyse bakmaya gerek yok. Zaten aşağıdan veriyor. Bu desteğiyle giriyoruz. Maç bulmazsa çıkacağım. Bulmazsa çıkacağım. Çünkü aşağıdan <laughs> vermesin. Bu videoda birinci olalım. En az bir yirmi kupa versin de birinci olalım. Zaten birinci olup bırakmayacağım. Devam edeceğiz maç atmaya. Maç bulunca geleyim ben o zaman. <laughs> Aha arkadaşlar. Bu adam ikinciydi, görmüştük zaten. Ben gördüm yani. Bir maç girmiş kazanmış. Şimdi yine benle geldi. Çok iyi. Eşit yerden geldi neredeyse. Kazanırsak birinciyiz ve bunu düşüreceğiz. En son Tazı Balon oynuyordu. Bakalım şimdi ne oynuyor. Şok birliğiyle başladım. Aynen Tazıysa yani alma ihtimalim var çünkü Beytiz. <laughs> Bir de alev toplu çarmalı oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Umarım öyledir. Gerçi fark etmez. Aynamız var zaten. Ayna bizi kurtaracak. Dev iskeleti atıyorum önden. Hani Tazı'ya atarsa soldan atsın. İlk hamleyi biz yapalım, anladınız mı? Kontrolü biz sağlayalım. Amaç o. Çarpmaya kullandı. Süpersin be bu. <laughs> Tamam, bir dev iskelet daha atayım. <laughs> İçinden geçeceğim attı. Bu adam ikinciydi dediğim gibi. Maç girmiş kazanmış. Şimdi yenip düşürelim bunu. <laughs> Tazı attı. Wow. E nasıl savunacağım? Vay be. Alev topu atarsan... Atmadı alev topu. Yani iyi oyundu. Alevi cadıya atsın arkadaşlar. Şok birliği daha çok iş yapacak. Atarsa. Tamam, birini atmak zorunda en azından. Balonu görün biriniz. Çok güzelsiniz. Arkadaşlar çok güzel oynadım gibi ya. Ay alevi de at. Teşekkürler. İyi oyundu. İyi oyundu. Sal. Sal. Beni uğraştırma. <laughs> Alevi de fail attı arkadaşlar. Yani dünyanın birincisi şu an herhalde bu. Dünyanın birincisi böyle oynuyorsa düşünün artık. <laughs> Çok güzel ya. Hani fake atmasaydı balıkçıyla Mega Dalkavuğu kenara çekmek zorunda kalacaktım. Sakiniz, oyunun kontrolü bizde tabii ki. Aynalı dev iskelet atmayacağım diyecektim. Atmayacağım. Çünkü aynalı cadı falan atmak istiyorum. Savunmayacağım.
Aa, Alevi gitti, nereye attı? İyi oyundu. Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Savunabilmiş bu arada. Verdik kuleyi. Çok güzel oynadım ya ben de. Harbiden ben de dünya birincisi gibi oynadım ya. Neyse sakin. Ha, alacağım maçı vereceğim şimdi ya. Cadıya attım. At the time. Ne alaka? <laughs> Atak yapıyorum. İyi oyundu. Dev iskelet kulede. Come on! Arkadaşlar birinci olduk herhalde. Bay bay etti. Çıldır lan! <laughs> Oo, beş yüz olmuşuz. Magno kaçıncı? Etti bakın düşürdük. <laughs> Bye bye. Birinci olduk arkadaşlar. Şu an geç geliyor ama hemen bir savaş daha gireyim. Bulunca gelirim. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda maç buldu ve ebesininkinden verdi maçı. Rakibi. beş yüz kupa altında. <laughs> Ya of, umarım anti değildir ha. Anti ise arkadaşlar seksen kupa falan yeriz eksi. Ve dört maçta aldığım kupayı bir maçta veririz. Bu oyun böyle ya şerefsiz. Of. Ha, bait olabilir. <laughs> Lütfen bait ol. <laughs> Başka bir şey olma. Hadi okumu kullandığımı görüp fıçı at bana. At bana fıçı. Ahaha, benim kupam yani birinciyim ben babuş. <laughs> Hadi hadi oyna babuş. Gevzeklik yapma. Zevzeklik miydi neydi lan? Cadının şeyiyle uğraş bakayım. Çok güzel. Erkenden kullandı. Normal bait geldi sanırım. Yenebiliriz. Hani gereksiz bir kraliyet domuzları da olabilir aslında attığım ama sıkıntı çıkmaz umarım. Ha, bu mu? O zaman G G olabilir miyiz? Bir an önce şu domuzu çek diyeceğim de çekemeyecek. Oho, domuz içimizden geçti yeminle var ya. Bu deste sıkıntıydı ya, bunu biliyorum. Şerefsiz ya, gitti neyi verdi adam ya. Oyun daha doğrusu. Prenses atabilir. Tamam, bundan sonra şok birliğiyle falan durduracağız arkadaşlar domuz miniciyi çünkü ee, şeyle geliyor işte. Çeteyle falan geliyor. Prenses gelebilir. Gelmedi, boşa attık lan. Harbiden çok iyi oyuncuyuz ya. <laughs> Dur şimdi. Şaka maka şunu aynalayalım. Halletsin onu orada. Oha! Ne yapıyorum oğlum? Kafayı yedim.
Lan oha. Oku bile yanlış attım ya. Çok saçma oynadım. Allah Allah, ben miyim lan bu? Bazen çok iyi oynuyorum, bazen kötü oynuyorum ya. Belamı var ya. Abi inanılmaz. Şu an inanamıyorum kendime ya. Neyse atak yapalım artık. Domuzu var mıdır? Ya ananın ellerinden nerede şimdi öpeceğim. Vursana hayalet ya. Hayalet de vurmuyor. Bak şerefsize bak. Şerefsiz. Teşekkürler tabii. Beleşten maç verdik. Ona vurdurma. Haydi oğlum. Ya roketi var ya. Yemin ediyorum çok kötü oynadım. Benim belamı var ya. Al işte ya. seksen dört kupa girdi ya. Şerefsiz oyun. Gitti ebesininkinden verdi. Birincilik gitti ya. Olsun, ben yine de birincilik yapacağım videonun konusunu. Ar-, ar-, şey Hakan abinin klandan arkadaşlar <laughs> Almanya'daki kuzenlerine selam varmış. Onu da yollayalım. Ya bir maç daha atalım bari. Şuraya bak ya. beş yüz yaptık. seksen dört kupa gitti. Müthiş. Ha, of. Ben yine de videonun başını birincilik yapacağım ki. Ha bana ne. Ya maçı bulmasıyla hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. iki saat yani abartmayayım, beş dakika bekliyorum ya. O da en az. Şunu izleyelim. Bir maç izleyelim. Sonra bitirelim videoyu. Ulan ulan. Anasını satayım ya. Uf, neyse yine alırız birinciliği. Sıkıntı değil de. Sıkıntı benim kötü oynamam zaten yani. Anti olsa ağlamayacağım bu kadar. Hep öyle ya. Kötü oynuyorum, belam var ya. Hızlandırayım. Bu rakip beni hep yenerdi. Ama bu maçta cadıyı iyi kullandım ve kazandım. Az önceki maçta da cadıyı iyi kullansaydım kazanabilirdim. Daha doğrusu gereksiz orada kaç tane gereksiz hata yaptım. Neyse sağlık olsun ya. Yükseliriz zaten. Burada bir prefire yapmışım. İskelet ordusunun olduğunu bildiğim için. Cadıyı da burada fail atmışım gördüğünüz gibi. Kule görmedi. Ve cadı öldü neredeyse. <clears throat> Evet, burada hafiften yakalandık. Ok olmayınca. Adamın destesi bayağı iyi ya. Bayağı bait. Normal Clash Royale'de gider gibi ha. Büyü yok. Büyük büyü ama burada da yakalanmışız gördüğünüz gibi. Aynalı fıçı atınca. Evet. Cadıyı burada kullandık. <laughs> Bir sürü doğuruyor. Korudum cadıyı.
Burada bayağı korumuşum dev iskeleti vesaire ve sıkıntı. Bayağı iksir kullanmasını sağlamışım bu yüzden. Baktım iskelet ordusu, yine attım cadıyı. Gördüğünüz gibi daralıyor. İksiri falan çok sonlarıyla oynuyor. İksir sonlarıyla oynuyor yani. Güzel kazanmışız maçı. Aha, o az önceki maç var ya. O aklımdan çıkmaz şimdi benim. Burada almışız sanırım. Aynen. İyi oyundu diyordum burada. Ve böyle güzel bir maçtı. Bu beni hep yendiği için yendiğimde emoji atmıştım. Ulan ya. dört yüz yirmi altı ile kaçıncıyız şu an? Beşinciyiz. Çok güzel. Bir maçta birincilikten düştük. Gördüğünüz gibi birinciyim arkadaşlar. Ben S S'imi alayım, keyfime bakayım. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Clash Royale ile ilgilenen arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz kanalımı. Bu şekilde daha da çok büyürüz. Katıl butonumuz açıldı. Onu da söyleyeyim. İsteyen katılabilir. Ee, Discord sunucumuz var. Açıklamadan gelebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.